Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Evet, uzun süre sonra ilk defa bir halka arz haberiyle karşınızdayız. Şöyle baktığımızda İzmir Demir Çelik Sanayi ile alakalı bağlı ortaklığımız İ D Ç Liman İşletmeleri A Ş'nin halka arzı. İzmir Demir Çelik Liman İşletmeleri A Ş'nin halka arzı ile alakalı bir haber geldi. Türkiye ve uluslararası düzeyde geçerli liman işletmeciliği standartlarına uygun olarak yapılandırılmış, tahmil, tahliye, yükleme, boşaltma, antrepo ve depolama hizmetlerini çevresel sorumluluk bilinciyle yürüten, yıllık yedi buçuk milyon ton operasyonel kapasiteye ve kırk üç bin iki yüz on beş metrekare gümrüklü depolama alanına sahip bulunan ve şirketimizin yüzde doksan dokuz nokta sekiz oranına bağlı oranla bağlı ortaklığı konumunda olan İzmir Demir Çelik Liman İşletmeleri A Ş Yönetim Kurulu'nca yapılan değerlendirmeler sonucunda yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş tarihinde, yani bugün İzmir Demir Çelik Liman İşletmeleri A Ş şirket paylarının halka arz edilmesine karar verilmiş ve halka arz süreci, süresi, süreci kapsamında şirket esas sözleşmesinin Sermaye Piyasası Kanunu'nun ilgili mevzuat hükümlerine uygun hale getirilmesi amacıyla Sermaye Piyasası Kurulu'na ön izin başvurusu gönderilmiştir. Halka arz süreci ile ilgili gelişmeler kamuoyu ve yatırımcılar ile paylaşılacaktır denmiş. Şimdi gelin hep beraber İzmir Demir Çelik Liman İşletmeciliğine bir bakalım. Evet, İzmir Liman İşletmelerine baktığımızda iki tane hizmeti karşımıza çıkıyor. Liman hizmetleri ve depolama hizmetleri. Liman hizmetlerine baktığımızda şöyle ne denmiş burada? Liman tesisimizin temel faaliyet alanları kuru dökme yük, genel kargo ve proje yükleridir. dört yüz yetmiş metrekare iskele uzunluğuna ve maksimum otuz metre drafta sahip olan iskelemizde yüz yirmi bin D V'ye kadar olan gemilere hizmet verilmekte olup modern tahmil tahliye ekipmanların bulunduğu bölgenin en modern ve hızlı ekipmanlarına sahiptir denmiş. Şöyle baktığımızda gemilere verdiğimiz hizmetlerde denmiş barınma, atık alım hizmeti, tahmil ve tahliye, lashing ve unlashing olmak üzere bu hizmetlerden bahsedilmiş gördüğünüz gibi. Depolama hizmetlerine baktığımızda ise burada ne varmış? Oraya da bakmak istiyorum. Liman sahamızda bulunan iskeleye on beş bölü yüz metre uzaklığında toplamda iki adet açık ve kapalı A tipi, üç adet açık kapalı geçici depolama bulunmaktadır denmiş burada da. Burada da mevcut gümrüklü depo özellikleriyle alakalı bilgiler verilmiş. Evet, şöyle Trabzon liman işletmelerine bir rakip geliyor diyebiliriz. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.